Bir müşterimiz beni aradı. Dedi ki 7 tane mercimek çorbası. Ben de 7 tane mercimek çorbası söyledim, paketledim, gönderdim abi. Gittikten sonra motorun üzerinde cumartesi günüydü. Motorun üstünde anahtarı unuttum. Dargınlığa geldim. Ondan sonra bir baktım motor sesi geldi içeride. Yüksekti. Bina yüksekti. Ondan sonra merdivenden yürüyeceğimi yukarıdan atladım kendimi. Yukarıdan attıktan sonra tekmeyi vurdum. Yarısı ona gitti, yarısı motora gitti. Ve zannettim elim kırıldı. Bir 10 dakika 15 dakika yerde uzandım. Kolumu tuttum. Zannettim elimde bir sıkıntı var. Kırılmış zannettim. Biraz elimi götürdüm getirdim. Elim iyidir. Yok, canım acıdı desen demesen acıyor tabii ki de. Tabii motosiklet sorun var. Motorun önü falan hepsi kırıldı. Öyle oldu işte. Kuryelik yapıyorum abi çalıştığım yerde. Zimetlidir bize. Ekmek teknemiz, çalışıyoruz mecburen. 2 dakikalık bir şey zaten. Gidiş geliş 2 dakikalık bir şeydi. Şahıs kaçtı abi adam. Yakalayamadım yani, koşamadım. Aslında koşabilseydim yakalayabilir miydim, yakalamaz mıydım? Elim ağrıdığı için yani uzandım. Yerde uzandım. Bir 10 dakika 15 dakika yerde elimi tuttum.